Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Minecraft oynayacağız. Şimdi bu bölümümüzde arkadaşlarımızla online olarak oynayacağız. Şimdi bu bölüm geldikten sonra oyunumuza başlarız. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız nerede kaldı? Ne taraftaydı o ya?
Yavuz neredesin?
Sen neredesin? Bulamıyorum seni. Sen orada bekle, ben geliyorum.
Tamam Yavuz.
Tam ne kıyıdasın, ben geliyorum, dur. Bekle. Arkadaşlar kocaman göl lazım. O gölü bulduğumuzda arkadaşımızı buluruz. Karya neredesin?
Bilmiyorum Yavuz.
Tamam burada bekle. Ben geliyorum buraya. Bekle sen burada. Karya bulamıyorum seni.
Yavuz biraz daha hızlı. Gitme, düşeceğim.
Sen bu tarafa doğru git Yavuz. Sen bu tarafa doğru git Karya. Buldum seni Karya. Orada bekle. Gitme gitme, orada bekle Karya.
Anne neredesin Yavuz?
Aha buldum seni Karya.
Hı.
Ama Karya, senin adın yalandan Mehmet değil mi? Oyunda Mehmet, benim adım da oyunda Yavuz. Ama gerçek adım Arda, seninkisi de Mehmet. O yüzden benimkisi Yavuz olarak görünüyor, seninkisi Mehmet olarak görünüyor.
Ama oyundan değil mi?
Evet. Şimdi sen beni takip et Karya.
Bekle.
Karya kovalamacı oynayalım mı?
Oynamayalım ya.
Oynayalım ya. Saklambaç oynayalım.
Oynayalım.
Sen hadi yat. Şuraya yat.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 21, 26, 28, 29, 20, 10, 21, 26, 28, 29, 20, 10, 25, 26, 28, 20, 80, 100, 20, 10, 20, 80.
Say Karya say. Beşer beşer yüze kadar say. Karya beni bulamaz ki.
Gördüm seni.
Karya ben ebeleyeceğim. Aa. Karya haksızlık yapıyorsun. Uçmak yok.
Hı.
Üf ya. Bu sefer de ben de mızıkçılık yapacağım. Ben yatıyorum. Geç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Karya bulurum.
Bakalım karya nerede? Suların altına gir. Buldum seni karya. Karya buldum seni. Bak adın görünüyor orada karya. Çünkü bak gölün içindesin karya. Suyun içindesin.
Gölün için.
Aha bu suyun içindesin. Yo yo bu suyun içindesin. Bakalım. Gördüm seni karya, ben ebeleyeceğim. Ne tarafta bu ya?
Burada.
Ana. Benden önce gidiyor gene ebeledik.
Ebe.
Üf gene ebeledik.
<laughs>
Bu sefer de yat hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 21, 26, 28, 29, 20, 10, 20, 10, 100, 130, 40, 50, 70, 80. Yükseklerde mi acaba? Bir yükseklere bakayım. Yükseklerdedir. Burası. Ebe.
Ebe ben ebeledim ilk önce.
Ben ebeledim.
Ben ebeledim karya.
İkimiz de ebeledik değil mi?
Mızıkçılık yapma. Evet. Şimdi arkadaşlarımıza görüşürüz arkadaşlar. Şimdi
Hayır daha öyle, öyle değil böyle.
bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.